Bu vloga başlamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Kendimi hayatım boyunca hep başlamaya hazır hissettiğim o ana sakladım. Mükemmel gün gelsin diye bekledim. Tam enerjik olayım, tam fit olayım, düzenli olayım. Ama sonra fark ettim ki o gün gelmiyor. Ve belki de gelmesi de gerekmiyordur. Ben uzun zamandır spor yapıyorum biliyorsunuz. Ya da yapmaya çalışıyorum diyelim. Bir dönem her gün gidip sonra 3 hafta yapmamışlığım var. Her seferinde döndüğümde tamam bu sefer devam edeceğim deyip yine bir bahane bulduğum çok oldu. Ama son zamanlarda bir şey değişti. Kendimi suçlamayı bıraktım. Gitmediysem gitmedim. Yani insanım ben ve bazen yorgunum, bazen mutsuzum. Bazen sadece battaniyeye sarılıp yatmak istiyorum. Ama işte bu sabah diş fırçalarken dedim ki yeter. Yani yeter derken hayatı komple değiştirmek değil aslında. Sadece artık küçük adımların ya da bir şeylerin değiştirebileceğine inanmaya başladım. Gelecek mi? Evet, gelecek. Ama ben bugünü onun için yakmak istemiyorum. Çünkü ne zaman bugünü kendimi zindan etsem o geleceğin de bir anlamı kalmıyor. Ben bugün spora gidiyorum çünkü orada iyi hissediyorum. Kendim gibi hissediyorum ve bu vlogu çekiyorum. Çünkü seninle bu süreci paylaşmak istiyorum. Eğer sen de sürekli başlayıp bırakıyorsan ya da kendini yetersiz hissettiğin anlar oluyorsa hoş geldin. Bu kanalda seninle birlikte gerçek bir yolculuk olacak. Sadece gerçekleri paylaşıyorum.
Normalde en üst katta McFit zaten. Ama önce aşağı ineceğim. File Market var. File Market'e gireceğim. Su alacağım. Sonra atıştırmalık bir bar tarzı bir şey varsa onu alırım çünkü çok uzun zamandır sürekli aç karnına antrenmana gidiyorum ve daha da verimli geçebilir abi, niye geçmesin? Peki benim bu garibanlığım şaka mı? Hayatım sen de niye bu garibanlığıma bakın. Oha, çok iyi bir geçiş yaptım. Bir an burada zannettim ama daha diğer ucuna kadar yürüyeceğim. Bir yandan bu durum çok rahatsız edici ama bir yandan mutlu edici. Kusura bakmayın yani az insan olması İstanbul'da. Neyse. Bu yine aptal renklere büründü. Neyse arkadaşlar, burayı ne kurmuşlar ya? Bakalım spor salonu yine normal mi yoksa daha mı az insan var? Ona bakacağım. Evet, buraya pazar gibi bir şey kurmuşlar. Ama yanlış AVM seçimi diyorum.
O tarz şeyler nerede? We don't have. Yani şu anormal muzlardan var. Ben bunu yemek istemiyorum. Çünkü ben tane alacağım ama belki şunu yiyebilirim. Ne diyorsunuz? Bunu kamera daha sarı gözüküyor. Daha yeşilimsi. Arkadaşlar havalı, çok havalı. Dumanlar çıkıyor, görüyor musunuz? Görüyorsunuz tabii. Görürsünüz. Su alacağım. Bunda tripod var ya, bu kameranın altı tripod. Tripoda kızıyorlar. Ben dedim kusura bakmayın yani. Tripodu yasakladığınız için böyle bir kamera aldım. Ben burada video çekiyorum. Ve herkes McFit'te video çekiyor. Bu McFit olayını artık kapatmamız gerekiyor. Genel müdür bana ulaşıyor. İkiye bölünüyor. Muzu benim. Ama bir şey patlardı yani bu da.
Girl, ne kadar güzel oldum ben. Ben bugün çok güzel oldum. Çok beğendim kendimi. Her gün ben. Şimdi oda hala çok dağınık. Şöyle ki ablamın oda... Şu an tripod konuşamıyorum. Ablamın eşyalarını geldiler aldılar. Ablamın yeni evine gidiyor eşyalar şu an. Belki de gitmiştir. Ama o odanın temizlenmesi lazım. Sonra benim buradaki eşyaları almam lazım. Ürünleri taşıyan adamlar o kadar gergin ve suratsızlardı ki şey diyecektim. Şunu da götürür müsünüz? Çünkü ben götüremem yani onu. Böyle bir şey isteyecektim ama isteyemedim. Olsun, önemli değil. Halledeceğiz. Yani o oda toparlanacak ilk başta. Sonra buradaki ürünler oraya gidecek. Markam için birkaç ürün bakacağız. Birkaç yerle konuştum. Oralara gideceğiz. Bunu da beğendim. Arçelik'e benziyor. Sadece Arçelik'te şey var ya, Çelik Naz. Çelik Naz'ın tırnaklarını yaptırmış oldum. Şimdi duş aldım, hazırlandım. Hala yemek yemedim. Bu arada sadece bir muzla duruyorum. Saat de şu an 3'e falan geliyor. Yapacak bir şey var mı? Yok. Orada kediler kafayı yedi sürekli. Şimdi oda bomboş ya şu anda.
Çöp diye düşünüyorum. Ne alaka? Siz mi geçeceksiniz odaya? Bu oda ışık alıyormuş bu oda. Yıllardır gelmiyorum buralara. Çarşısına gideceğim. Ama bulunmuyor çok kolay. İnanılmaz bir trafik vardı. Birinin kaskı yere düştü. Bir şey olsun. Neyse, kafamda zaten tek bir yer var. Hiç başka yerlere gitmeyeceğim. Sadece oraya gideceğim. Ve onu orayla konuştum zaten. Bugün ürün almayacağım bu arada. Bir şeyler kafamda otursun istiyorum. Böyle görmek istiyorum. Sadece sosyal medyadan böyle bakarak, dokunmayarak bir şeyleri böyle kafamda planlamaya çalışmak verimsiz oluyor, zor oluyor. Gerek yok. Orada insanlar çok salak. Göz makyajım bozulmuştu. Hemen ayaküstü şipşak bir göz makyajı yaptım. Bak şu kasktan her şey bozuluyor. Bu arada kaskımı buldum. Evdeymiş. Çok panik ettim ama düşüyordum az daha ya, rezil oluyordum. Şunu çok beğendim. Evet, birazcık bunlardan beğendik. Burası farklı bir yer. Daha farklı tarzda şeyler satıyor ama yaz için çok güzel. Mesela bunu falan çok beğendim. Şimdi o yerin üst katına geldik. Burada indirimli yazlık ürünler varmış. Şu en dipte bir deniz var. Deniz. Hay anasını satayım. Şu kamerayı kullanamıyorum ya. Kapalı çarşıdan geçiyoruz. Bir köfteci var. Ona gideceğiz. Gideceğiz. Şu an. Ama internet çok çekmediği için biraz yanlış da gidiyor olabiliriz. Bilmiyorum. Ve o kadar turist var. O kadar salak insan var ki burada yürüyemeyen. O yüzden hiç şu an özgüvensiz değilim video çekme konusunda. İşte umurumda değil. Ne kadar güzel olmuş bu. Ne tarafa doğru gideceğiz? Güzel. 250 liraydı. Ben dedim ki ben Arap değilim dedim. O yüzden 200 liraya aldım. Gayet başarılı bir pazarlık olduğunu düşünüyorum. Kısa ve öz. Çünkü haklıyım. Ve bu tarz yerlere gelince böyle Eminönü falan bir şey fiyatına almıyorsun. Ben mesela takı işi yaparken buraya çok geliyordum. Yemek yiyorum, bir şey yiyorum çok fazla. Mesela bana fiyat söyle, diyorum ki Türkiye olan fiyatını söyle. Hani ben Arap değilim diyorum. Sen bana indirim yapacaksın yani.
Zorla indirdim. Ne yapayım? Bu ünlümüş buranın bu köftesi. Bakalım bunu yiyeceğiz. Sipariş ettim. Evet, açlıktan ölmek üzereyim. Neredeyse çekmeyecektim yani. Şöyle bir şey yiyeceğim şimdi. Mizi yedik. Şimdi uzun zamandır yaptırmam gereken bir şeyi şimdi yaptırdım. Korunmaz ekran, korunmaz ekran ama. Korunmaz. Neydi? Koruma ekranı mıydı? Ay, onu taktırdım ama hayal et. Yani artık kimse benim konuşmalarımı göremeyecek ve kabım çok kötü durumdaydı. O yüzden bir de böyle bir kap aldım. Normalde açık renk bir şey alacaktım. Açık rengini alacaktım. Sonra dedim ki sen o insan değilsin. Yaz geliyor diye gaza gelme. Şöyle bir renk aldım ama maviyle tabii ki kötü oldu. Peki yapacak bir şey var mı? Yok. Çünkü bu kabı almak istiyorum. Ve şu an inanılmaz bir insan trafiği var. Şaka gibi. Şu an cebime koymaya bile korkuyorum bu telefonu. Buralara gelince bir anılarım depreşti. Onun vlogunu çekmemiştim. O zamanlar çok çekmiyordum vlog. İşte ilk markamı kurduğum zaman hep buralardaydım. Evet, bir Eminönü klasiği. Şimdi bunu kazıyacağız beraber ve zengin olacağız.
Para babasıyım, para babası. Para
Bir 600 TL'miz çıktı. 3000 çıktı. Kazıyoruz. Devam. 20.000 çıktı. Bak şu an 20.000. <laughs> 20 lira mı vereyim katlayayım? <laughs> 20 ver yeter. Şu an o şeydeyim yani. 5000 daha çıktı. Bak 5000 de okey. 200 TL bak. 3 tane kaldı, kafayı yiyeceğim. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim ya. Allah ettim duaya bak. <laughs> Kumardan dua ediyorum. Son, son. Son. Allah gerçekten. Kanka hepsinden 2-2 çıktı. Abi bonus ne oluyordu? Bonus ne oluyor şuradakiler? Hiçbir şey anlamadım.
Para
Para destesi çıksa keşke abi. Sadece para çıktı. Deste çıkmadı.
Ver bakayım bana kızım.
Al abi bak.
Bak şundan çıkacak. Bak şurası. Şurası.
Çıkmış para destesi. 100 lira mı alacağım?
Evet kızım.
Abi sen bir tane daha ver oynayayım.
Tamam. Abi az önceki öyle. O söyle sorun yapacaktı. Bak o sordu.
<laughs> Şöyle vereyim abi sana. Bunu alacağım.
Sal da her bilediğim
Buradan 20 bin lira çıkarmışım. Asgari ücret o zaman 1000 küsur lira falan. Abartmayayım. Yok 2020 lira falan da. Şimdi yine telefonum konusu. Ah, şimdi yine parayı çıkartacağım. 10 bin lira abartma. Herkes ayrı ayrı. Şaka mı arkadaşlar bu? 500 de olurdu. Şimdi şuraları biraz önce buradan kazandım. Yine burayı para destesi var mı bakalım. Burada da yok.
Bugün de kazanamadık ama bir gün gelecek ve ben buradan parayı koyacağım. Her emrine gelme bunu yapıyorum. Bir gün inşallah arkadaşlar. Çıkmıyorsun zaten.
Tamam çek çek ben de. Çek. O utanca razıyım.
<laughs>
Şöyle bırakıyorum.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlarım.
<gasps> Çok güzel bir şeye benziyor.
Çok güzel bir şey.
Vay güzel açıklama.
Eminim.
O yüzden ben söyledim.
Ay çok güzel kokuyor.
Bizim dükkanda şey müşteriler şey diyor, poğaça gibi bir şey var. Ben diyorum ki evet poğaça var.
Poğaça gibi bir şeyiniz.
<laughs> Aynı muhabbet.
Üzerine mi dökeyim bunu yoksa?
Dostum bak bana bak bir.
Ama güveniyorum tadına.
Onu bırak şu an bunu dene lütfen. Beni kırma.
Tamam. Ay, şu an çok acıktım bir anda.
Bunu ben çok yüksektim. O yüzden.
Ama çıtır mantı söyledim ben.
Çıtır mercimek.
Çıtır mercimek.
Çıtır çıtır. İnşallah seversin. Onu teklemen lazım ama öyle tatlı yok.
Abartma.
Nasıl abartı. Bak nasıl yapacağım biliyor musun? İzle şimdi. İzle şimdi. Koydum. Hacı Bekir lokumu.
Profesyonel. Ben o kadar abartmayın.
Akıyor.
Akıyor.
<laughs> Çaktırmadan yiyor.
Şu sosu deneyeceğim.
Beğendin mi işte?
Çok güzel.
Sana bırakıyorum o zaman bir tane daha.
Yok yok daha yemem. Doyacağım bundan. Bu sosu merak ettim.
Sos biraz ağır bu arada sana söyleyeyim.
Güzel. Aa, hafif.
Harbi mi?
Çok hafif.
Beni bayıyor genelde bilmiyorum.
Bayağı güzel bir sos.
Sen denedin mi Ferhat?
Aa, güzel.
Bunu kim alıştırdı biliyor musun? Aksel alıştırdı. Vallahi. <laughs>
Anne şunu görse küfür eder.
Yok bu oğlum, kendileri de yapıyorlar.
Ay dışarıda bunu mu yiyorsun ya?
Ha, evet. Ben de o zihniyete kayıyor gibiyim bu arada biliyor musun? Nasıl yaşıyor görüyor musun kamera karşısında?
Tamam küfür mü edeyim?
Arkadaşlar bu Deniz değil. Bana güven.
Hayır benim.
<laughs> Böyle gelip geç.
Hey guys, şimdi eve girerken bir çekeyim dedim. Çok yoruldum. Yarın 6'da kalkacağım. Saat 12. Uyumam bir. Ay nefes nefese kaldım. Şimdi Furkan'ın yanına geçtim ben oradan. Tam dükkanı kapatacağız. Anahtar yok. Sonra anahtarın gelmesini bekledik çok uzun süre. Anne. Gelecek. Bugün altından odayı toplayacaktım ya. Tabii efendim. Yapıyorum. Oda gibi, kusura bakmayın. Ama bir sonraki vlogda büyük ihtimalle oda tamamen değişmiş olacak. Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak.